Evet arkadaşlar, şu anda e, bir kelle, iki kelle, üç kelle. Ahmet.
Hadi Mami.
Ahmet. Dört kelle. Nereye götürüyorsun bu arkadaşları?
Hadi Arkadaşlar merhaba. Millet okey'e dördüncü arar, biz motora dördüncü arıyoruz. Gördüğünüz gibi.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Erbaa T V takipte kalın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beşinciyi alacağız. bin like'da beşinciyi alacağız. <laughs> Beşinciyi buraya tutturacağım. Söz veriyorum arkadaşlar.
Nereye, nereye oturtacağım buraya?
<laughs> Buraya tutturacağım.
Tamam.
Ama takipçi sayımız bine ulaşsın. Videoyu beğenin, ondan sonra iki bine ulaşsın.
Şu anda bin, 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 dört yüz, bin yüz, bin iki yüz ya. beş bin olsun da.
Arkadaşlar bizi bir haftada beş bin yapın, buraya beşinci almayan ne olsun.
Bir haftada tamam beş bin. Ben bunu atacağım ha. Yarın atıyorum bunu.
At. Hadi at.
Tamam arkadaşlar, saygılarla.
Bak bak.
Evet.
Oğlum saldırma lan. Arkası dolu. Amına koyayım. Şöyle öyle kendini gelsin.
Evet arkadaşlar. Saygılarımla kendinize iyi bakın. Abone olup yorum yazmayı unutmayın.
Lan.
Salak.
Adam, adam.
Beşinci dakika söylemiş mal. Adamı namazından döndürdün hayvan herif. Bak kalktı geliyor.
Ciddi mi lan?
Ne?
Ben de doğru yaptım diye seviniyorum amına koyayım.
Bakayım.
Namazı bozdurayım dedim de. <laughs> Murat abi klips var mı sende?
Hadi.
Klips. Kelepçe.
Yok, ne yapayım?
Ya da dükkanda yedek kemerim var mı? Kemerim koptu. Ahmet zor, Ahmet zorladı.
Keşke kelepçe versin ya.
Niye yok diyor? Al bir tane daha ver. Büyük yapmam lazım abi. Sonra mamiler gibi bir şey yapmayalım. Ma mami hemen yapıyor ya sefa oturdu.
Yok.
Ya yo deme bari amına koyayım ya. Oo, aynı Muhammed abi. Ne?
Nasıl çıkardın? Oturma.
O ne o ne?
Arkadaşları şey yapalım. Kolay bunlara koyalım. Mami nerede?
Oha!
Ne oluyor ya?
Hiç. Boş yapmış. Boş yapmış.
Dur amına koyayım lan, ortalık yine gidecek bak, internet var ya amına koyayım, yapmayın vallahi yapmayın.
Gel gel içi boş boş.
Ya boş olsun, şuraya baksana ya. Durun gözünü seveyim vallahi durun ya.
Gel gel boş gel.
Ama senin yüzüne sikeceğim bir tarafına ha.
Ben ne yaptım abi?
Bak her tarafına oldu amına koyayım.
Korkan benim abi. Ben ne yaptım?
Durun ya.
Korkudan dilim götüme kaçtı. Lan Muhammed abi bak vallahi yeter ha. İkidir ben korkuyorum ha.
Çekeyim. İpne ya. İpnesin ya. Yemin ederim ipnesin. Ha.
Bir iki dakika dedik bir sigara keyfi yapalım.
Kabadayılık yapacağım. Ha.
Beyazlı olan çok şey.
Ha, ha, ha. Tamam, bir videoluk bir şey olsun. Aşağı mı düştü? Kafa.
Beyaz çakal. Bak pozisyon tutayım.
Bak şimdi o geliyor geliyor bak bak. Yine bota gitti. Annesiyle aynı. Gözü kör olmuş annesinin. Annesi nasıl alıyor? Bak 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 şimdi. Annesi gelince bak. Bak bak. Annesini görüyor. Bak şimdi bak. Hareketsiz ya. Ha geldi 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 geldi. Hoppa. Ha. Ha. Bak nasıl atıyor bak. Felaket o beyaz var ya. Aha.
İki dakika oldu.
İki dakika oldu. Tamam işte iki dakikalık yeter. En azından.